Şimdi de Özgür Şef'in misafiriyiz.
Hoş geldiniz Yasin Bey otelimize. Bugün sizler için Bolu yöresine ait patates tatlısı yapacağız.
Patates tatlısı.
Evet, patates tatlısı. <laughs>
Bakın çok ilginç, çok ilginç.
Evet, ilginç.
İlk defa duyuyorum. Kulağa çok uzak geliyor.
Patates bizim Bolu'muzda meşhur olduğu için biz patates tatlısını özel gruplara, menülerimize koyuyoruz. Misafirlerimiz de bayağı memnun oluyor bizden. Şerbetli bir tatlı aynı zamanda.
Kafamda canlandıramıyorum ustam.
Müthiş.
Kafamda canlandıramıyorum.
<laughs> Evet.
Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Haşlanmış patates var.
İsterseniz. Evet, malzemelerimiz haşlanmış patates.
Malzemelerimiz. 3 tane yumurta.
Yumurta, evet, isteğe göre 2 veya 3 tane. İrmiğimiz var, fındığımız var, toz fındık. Cevizimiz var, tarçınımız var, pudra şekerimiz var, kabartma tozumuz var ve vanilyamız var. Bunlardan ibaret tatlımız. Eğer isterseniz yapabiliriz.
Hemen başlayalım.
Patateslerimizi haşladık. Haşladıktan sonra patateslerimizi soyduk bıçak yardımıyla.
Tamam.
Daha sonra bunları
Rendeliyoruz.
rendeliyoruz. Bunları rendelirken böyle bu işleri yaparken bildiğiniz gibi içinde sevgimizi mutlaka katmamız lazım.
Tabii.
Eğer sevgimizi katmazsak <laughs> lezzeti alamayız Yasin Bey.
Alamayız.
Patateslerimizi rendeledikten sonra Yasin Bey hemen ardından şekerimizi atıyoruz Yasin Bey. Mutlaka bunun şekeri olması lazım. Pudra şekeri.
Bir kase.
Evet. Ya bunlar gramajlı ama ben hani size şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 50'şer gram. Yarım kilo patatese 50'şer gram malzemelerini, evet.
Pudra şekeri, irmik, fındık, ceviz.
İrmik, pudra şekeri, fındık, cevizini atıyoruz.
Oh.
Evet.
Çok da zengin.
Kabartma tozu.
Evet, kabartma tozu.
Evet. Ve tarçın. Mutlaka atmamız lazım tarçını. Bu tarçın çok değişik bir tat veriyor buna. Değişik bir lezzet. Bu da vanilyamız.
Bakın un yok.
Un yok. Kesinlikle un.
Ve kabartma tozu var.
Evet. Kabartma tozu var. Evet. Aynen.
Patates mi kabarıyor?
Evet. Şimdi hafif bunları hepsini birbirine karıştırıyoruz. Aroması hepsini birbirine geçiyor.
Evet.
Geçtikten sonra evet, hamur oldu.
Hamur oldu.
Bu hamuru da yumurtayla ayarlıyoruz artık şimdi.
Kıvamını yumurtayla alacağız.
Evet. Yeteri kadar yumurta dedim. Ben 2 tane yumurta koydum buraya. Belki 2 tane büyük bir ihtimal bize kafi gelecek ama ben 3 tane koydum.
Kafi gelecek.
Belki yetmezse hani bazen patatesler çok nişastalı oluyor, nişasta bazlı oluyor. O zaman bayağı bir yumurta çekiyor. Gördüğünüz gibi bunu karıştırdık elimizde. Bize bir hamur oluştu burada.
Evet. Kurabiye hamuru gibi.
Evet, kurabiye hamuru gibi. <laughs> Değişik bir lezzet.
Evet, evet. Çok farklı.
Evet. Bazı müşterilerimiz var, unsuz tatlı istiyor bizim.
Evet.
Onlara da tavsiye ediyoruz bu tatlımızı. Bu hamurumuz hazır şimdi Yasin Bey. Bunu şimdi sıkma torbası ile tepsimize döküp önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında yaklaşık 10-12 dakika pişireceğiz bunu. Gül şeklinde böyle tepsimize döküyoruz.
Wow. Harikasınız şefim.
Evet Yasin Bey, bir tepsi yaptık.
Şu anda hazır.
Evet. Hazır ürünümüz.
Fırınımız hazır. Hemen fırına atalım.
Evet. Fırına tatlımızı atmadan 15 dakika önce derecesini ayarlıyoruz.
200 derece.
Evet, 200 derece mutlaka ayarlıyoruz. Çünkü fırının her tarafının derecesi aynı anda olması lazım. Bunu fırın soğukken atarsak bir tarafı şişer, bir tarafı şişmez. Yani güzel bir görünüm vermez bize.
Önemli.
Evet, çok önemli. Fırınımıza atıyoruz.
12 dakika sonra tatlımız hazır.
Kapağımızı kapatıyoruz. Alarmımızı ayarlıyoruz. 12 dakika sonra şerbetini yarım litre su, yarım kilogram şeker, yarım limon kaynatıyoruz. Sıcağı sıcağına veriyoruz şeyi.
Tatlı sıcak, şerbet sıcak.
Tatlı, evet, aynen öyle. Tatlı sıcak şerbet.
Baklava gibi.
Aynen baklava gibi. Cos demesi lazım. <laughs> Tatlımız şu anda servisimize hazır. Fırından çıkarıyoruz.
200 derece 12 dakikada pişti.
Evet. Derecede 12 dakika pişirdik. Pişirdik. Hemen şerbetimiz sıcak, evet.
Şerbetimiz sıcak. Tatlımız sıcak.
Tatlımız sıcak.
Hemen şerbetimizi veriyoruz.
Şerbetimizi veriyoruz.
Of of of.
Cosladı duyduğunuz gibi. Yarım saat dinlendirip daha sonra servise hazır.
İşin en zor kısmı.
Yasin Bey. Evet.
Yarım saat beklemesi.
<laughs> Soğumasını bekliyoruz Yasin Bey. O mutlaka sıcak sıcak olduğu zaman o lezzeti damağınızda bulamazsınız.
Tabii yapacak şey yok. Bekleyeceğiz. Şimdi sunumuna geçiyoruz.
Evet Yasin Bey.
Sunumu için ekstra başka patatesler geldi.
Evet Yasin Bey. Şimdi onu anlatacağım ben size. Sadece tatlıyı yapıp pişirmek önemli değil. Bunu sunmak da çok önemli. Dekor için evet.
Yanında bakın patates ve kaymak geldi.
Evet. Kaymak.
Manda kaymağı meşhur Bolu'nun.
Manda kaymağı. Evet. Patateslerimizi ince ince doğruyoruz.
Evet.
Üzerine şeker atıp 200 derecelik fırında 10 dakika pişiriyoruz. Çok çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Müthiş bir tatlı.
Şeker gibi.
Evet, evet.
Bunu evde deneyeceğim. Bizim Yakupcan buna bayılır.
Hemen tatlılarımızı tabağımıza yerleştiriyoruz.
Patates şekeri bu.
Evet, patates şekeri diyelim onunla. Şimdi patateslerimizi şu şekil, evet, patates şekerlerimizi dekorluyoruz tabağımızla.
Patates şekerlerimiz de. Oo.
Evet, dediğimiz gibi manda kaymağımız orijinal. Kaymaksız kesinlikle olmaz bu.
Of. Of.
Nanemizi koyalım.
Oo. Çok güzel oldu ustam. Çok güzel oldu. Görüntü şahane. Ben öncelikle bir fotoğrafını çekeceğim bozmadan. Sosyal medyada paylaşacağım. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter Dünyanın Tadı. Ayrıca YouTube kanalımız Esirgenç TV. Bu tarifleri tekrar izlemek isterseniz YouTube'da var. Esirgenç TV kanalından izleyebilirsiniz. Ustam, artık dayanamayacağım, tadına bakayım.
Heh, tabii.
Bıçağımı aldım şöyle kaymağından.
Bıçağınıza kayma. Evet, kaymağımız çok meşhur.
Kaymağı bol olsun.
Evet.
Patatesin üzerine.
Tatlımıza koyuyoruz. Evet. Evet. Bak şimdi gördüğünüz gibi tatlıyı kestiğiniz zaman arasında bir şerbet hafif böyle akmıştır aşağıya. Onu mutlaka yakalamamız lazım.
Evet, şu anki görüntüsü hafiften şekerpare gibi.
O şerbeti. Evet. Evet.
Bakın şöyle göstereyim, kameramıza yakın göstereyim. Çok lezzetli gözüküyor.
Çok güzel, çok güzel, çok hafif. Bakın çok hafif.
Evet.
Unsuz. Çok lezzetli olmuş.
Evet.
Çok lezzetli olmuş.
Müthiş.
Ben bayıldım.
Evet.